Ünlü oyuncudan çarpıcı proje. Hollywood'un ünlü isimlerinden Demi Moore yeni bir projeye hazırlanıyor. Moore bir podcast programında hem kadınlara hem de erkeklere yönelik seks tavsiyelerinde bulunacak. Erkekler de dinleyip öğrensin. Teklif geldiğinde ilk olarak gergin hissettiğini söyleyen Demi Moore, bu benim için rahat olmadığım alanlara açılma şansı verecek. Eğer vücudumuzu tanınmaz ve tanı nasıl çalıştığını bilmezsek otomatik olarak bir kopukluk yaşanıyor dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.